Vivo V altmış Lite segmentinde deneyimlediğim ve bulunduğu fiyat aralığında, yani yirmi bin lira altı segmente tercih edebileceğiniz en iyi akıllı telefonlardan biri. Bu videoda Vivo V altmış Lite'ı inceliyoruz ve sunduğu özelliklere hep birlikte yakından bakıyoruz. Ekran detaylarıyla başlayacak olduğumuzda altı nokta yetmiş yedi inçlik AMOLED bir ekran bizi karşılıyor. Bu ekran siyahları gerçek siyah olarak verebilirken canlı ve doğru renk tonları sunabiliyor. Böylelikle büyük ekran hem arayüzle güzel hem de dizi film izlerken ve oyun oynarken de telefonunuzdan oldukça keyif alacağınız özelliklere sahip. Aynı zamanda bu ekran yüz yirmi hertz tazeleme hızını destekliyor ve çoğu oyunda da doksan F P S'e ulaşmanız mümkün oluyor. Böylelikle oyunlarda da aslında o akıcılığı gözle görebiliyorsunuz. Bu açıdan da Vivo V altmış Lite güzel bir deneyime sahip. Teknik özelliklere gelecek olduğumuzda yine segmentinde aslında başarılı akıllı telefonlardan bir tanesi. Çünkü MediaTek'in Dimensity yetmiş üç altmış turbo işlemcisiyle çalışıyor. on iki gigabayt dahili RAM'i var. Sanal RAM ile beraber toplamda yirmi dört gigabayta kadar belleğini çıkarabiliyor. Yani on iki gigabayt normal, on iki gigabayt sanal RAM'e sahip diyebiliriz. Bu da aslında telefon darboğaz yaşayacağı durumlarda bile performans kaybı yaşatmadan, kullanım deneyiminizi olumsuz etkilemeden V altmış Lite'ı deneyimlemenizi sağlıyor. Aynı zamanda beş yüz on iki gigabayt depolama alanında bol bol fotoğraf ve video çektiğinizde de hem bunlar için yer var demek, hem de istediğiniz kadar oyun uygulama indirdiğinizde de bol bol depolama alanının yeterli olması demek. Bu da güzel detaylardan bir tanesi. Benim incelediğim modelde iki yüz elli altı gigabaytlık bir depolama alanı var. iki yüz elli altı gigabaytla başlaması da bu arada gayet iyi. Birçok fotoğraf, videoyu depolayabilir. Yine bol bol oyunları indirebilirsiniz. Gördüğüm kadarıyla beş yüz on iki gigabayt depolamalı versiyonunda var ancak Türkiye'de satışta mı emin değilim. Yine de iki yüz elli altı gigabaytı kalan birçok kullanıcı için yeterli olacaktır. Telefonun ilginç özelliklerinden bir tanesi yüzde dört yüz ses seviyesine çıkabiliyor. Yani bu ne demek? Normal bir telefon gibi tabii ki yüzde yüze kadar sesi arttırabiliyorsunuz ama ekstra arttırmak istediğinizde yüzde dört yüze yükselterek aslında hoparlörünü çok daha güçlü bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu da enteresan özelliklerden biri. Kamera tarafına geldiğimizde bu telefonda Zeiss kameralar yok. Biliyorsunuz V altmış modelini daha önce sizinle paylaşmıştım. O modelde Zeiss'la bir kamera işbirliği vardı ama V altmış Lite ile Zeiss'la işbirliği olmasa bile Vivo'nun hem kamera tarafındaki tecrübesi muhteşem hem de kullanılan Sony I M X sekiz yüz seksen iki ana kamera sensörüyle beraber de oldukça başarılı fotoğraflar çekebiliyor. elli megapiksel çözünürlüklü bir ana kamerası var. Ben de çektiğim bazı fotoğraf örneklerini şu anda ekranda sizinle paylaşıyorum. Segmentinde iyi kameraya sahip akıllı telefonlardan bir tanesi. Ana kamerasının yanı sıra sekiz megapiksel çözünürlüklü ultra geniş açılı kamerası da var.
Video tarafında tabii ki olağanüstü videolar çekebilen bir akıllı telefon değil ama yine bu fiyat segmentine baktığımız zaman iyi video yeteneğine sahip olan, en azından anılarınızı ölümsüzleştirebileceğiniz seviyede videolar çekebilecek bir akıllı telefon. Ön kamerası otuz iki megapiksel çözünürlüğünde, böylelikle selfie'lerde de aslında oldukça yüksek çözünürlüklü bir kamerası var. Bu arada yapay zekayı Vivo V altmış Lite birçok alanda kullanıyor. Aslında Vivo altmış Lite beş G'de diyebiliriz bu telefona çünkü beş G destekli, onu da anlatacağım ama ön kameradan devam ettiğimizde dediğim gibi yüksek çözünürlüklü kaliteli bir ön kamerası var ve yapay zekayı da hem ön kamerada hem arka kamerada kullanıyor. Bununla beraber işte akıllı silgi gibi özellikleri var ve gerçekten çok iyi çalıştığını söyleyebilirim. Bununla beraber Google Gemini ile tabii ki tüm yapay zeka özelliklerini de kullanabiliyorsunuz. Her şeyi danışabiliyorsunuz bu yapay zekaya ve yapay zeka konusunda rakiplerine göre bir avantajı, gerçekten geniş bir RAM alanı sunuyor. Segmentine göre iyi bir donanıma sahip. Bu yüzden yapay zeka işlemlerinde de kasma donma gibi problemler yaşamadan aslında performanslı olarak kullanabileceksiniz. Vivo V altmış Lite dayanıklı da bir akıllı telefon. I P altmış beş suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikası var. Bu tamamen su geçirmez demek değil ama ufak sıvı temaslarında korkmanızı gerektirecek bir durum yok. Tabii ki yine de dikkatli kullanmanız lazım ama yağmur altında ya da olası su temasında Vivo V altmış Lite'ın I P altmış beş sertifikası bulunuyor. Bunun dışında dayanıklı da bir akıllı telefon, hem kullanılan cam teknolojisiyle hem gövdesiyle oldukça dayanıklı. Batarya konusunda da başarılı, hatta birçok kullanıcı için bir günü aşkın sürelere bile, ekran süresi değil ama bekleme süresi ulaşabilir. Neden diyeceksiniz? Çünkü altı bin beş yüz miliamper kapasiteli bir bataryası var. Gerçekten çok yüksek bir kapasite bu ve bununla beraber kutu içerisinden çıkan hızlı şarj adaptörüyle şarj oluyor. Aynı zamanda doksan watt hızlı şarjla destekliyor. Batarya konusunda da yine V altmış Lite oldukça iddialı bir akıllı telefon. Bu videoda sizinle birlikte yeni Vivo V altmış Lite beş G'yi inceledik. Türkiye'de çok yakında beş G altyapısına geçiyor ve beş G geçişle beraber aslında beş G'de kullanabileceğiniz, fiyatına göre başarılı özellikler sunan, oyun yapay zeka konusunda kullanabileceğiniz kamerasıyla da yetenekli bir akıllı telefon. Sizin de sorularınız, yorumlarınız varsa videonun altında benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.